And make it a full multi-touch keyboard.
Bilişim devi Microsoft kendi ürettiği tablet cihazı kamuoyuna tanıttı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinde düzenlenen bir etkinlikte Microsoft CEO'su Steve Ballmer tarafından tanıtılan tabletin adı Microsoft Surface.
It's kind of interesting.
Olabildiğince ilgi çekici. Teknoloji daha nereye gidebilir ki? Bu bir çeşit ultra ultra taşınabilir bir bilgisayar. Bu dilediğiniz yere taşıyabileceğiniz laptoptan çok daha iyi bir bilgisayar.
I spent a long time training myself,
iPad'de yazabilmek için kendimi geliştirmeye uzun zaman harcadım. iPad'de klavye olmadan var gibi yazmak zordu. İstediğin yere yazı yazmak ilgi çekici olsa da bu dizayn bana çok ilgi çekici gelmiyordu. Ancak şu anda bu çok enteresan.
and their stylus looked pretty satisfying.
Tanıtılan tablet pazara iki model olarak sunulacak. Tabletler A Windows 8 RT ve Windows 8 Pro model olmak üzere kullanıcılara sunulacak.